Değerli öğrencilerimiz, sayın velilerimiz, bir uzaktan eğitim programına daha hoş geldiniz. Sizlerden ricam, lütfen beni takip ederken yanınızda kitap, defter, kalem gibi okul araç ve gereçleriniz olsun. Bugünkü dersimiz Türkçe, konumuz ise ders araç ve gereçlerinin kullanılması ile ilgili. Bildiğimiz üzere biz eğitimimizi değişik okullarda sürdürmekteyiz. Hadi bakalım hep birlikte okulların içinde neler var görelim. Bildiğimiz üzere öğrencilerin eğitim gördükleri yerlere sınıf diyoruz. Sınıflarımızda neler var? Sınıflarımızda tabii ki de öğretmen masası, öğrencilerin oturduğu sıralar, yazı tahtası, panolarımız, kazandığımız madalyalar, değişik aksesuarlarımız bulunmaktadır. Ve tabii ki okulların olmazsa olması bizlere, öğrencilere okumayı, yazmayı, sayıları saymayı ve güzel resim yapmayı öğreten öğretmenlerimiz bulunmakta. Bunun dışında tabii ki yazı yazmak için tablomuz, kalemlerimiz, çeşitli boyalarımız, hesap makineleri, defterler, kitaplar, yazı yazmak için kalemlerimiz ve oturmak için sıralarımız bulunmakta. Bunun dışında bazı yanlışlıklar yaparken silmek için silgilerimiz, bizi başarıya götüren kitaplarımız, okul araç ve gereçlerini koyduğumuz çantamız bulunmaktadır. Bunun dışında kalem açarımız, değişik renklerdeki boyalarımız, kağıtları yapıştırmak için yapıştırıcılarımız bulunmakta. Tabii ki bizler hepimiz okula gidiyoruz ve okulda bir sürü arkadaş ediniyoruz. Hadi bakalım arkadaşımız Bartu ilk okula gittiğinde kendini nasıl tanıtmış? Benim adım Bartu, soyadım Onur, 6 yaşındayım, sarı saçlı ve kahverengi gözlüyüm. Biraz da tombulum. 1. sınıfta okuyorum. Emin Durak okuluna gidiyorum. Okulumu, öğretmenimi ve arkadaşlarımı çok seviyorum. Sizler de böyle kendinizi bir başka arkadaşınıza veya akrabanıza tanıtabilirsiniz veya okulda en çok sevdiğiniz arkadaşınızın resmini çizerek ailenize gösterebilirsiniz.
Dersimiz madem ki okul araç gereçleriyle ve okulla ilgili, şöyle bir küçük fıkra hazırladım. Suçsuz öğrenci. Sınıfa yeni gelen öğrenci ikinci gün öğretmenine sorar. Öğretmenim, insana yapmadığı bir şey için ceza verir misiniz? Öğretmeni, olur mu öyle şey evladım dedi. Neden insana yapmadığı bir şey için ceza vereyim? Öğrenci, iyi o zaman, dün verdiğiniz ev ödevini yapmadım. Ben de ceza verirsiniz zannediyordum dedi. Ve böylelikle öğretmeni şaşa kaldı. Lütfen çocuklar, sizlerden ricam, siz de bildiğiniz herhangi bir fıkrayı veya masalı küçük kardeşiniz varsa küçük kardeşinize, abiniz, ablanız varsa onlara anlatabilirsiniz. Bugünkü dersimizi ise Türkçe bir ders kitabından takip edebilir ve öğretmeninizin size vereceği ödevleri de şu 36. sayfadan yapabilirsiniz. Bugün de beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.